Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlere harika bir tarif ile geldim. Rulo pasta hazırlayacağız. Porsiyonluk rulo pasta ama bunu narlı olarak hazırlayacağız. Nar mevsimindeyiz ve narlı olarak sizlere bu pastanın tarifini vereceğim. İlk olarak pandispanyanın hamurunu hazırlıyoruz. Bunun için üç adet yumurtayı bir kabın içine kırdık. Üzerine üç fincan toz şeker ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı su. Şimdi koymuş olduğumuz malzemeleri iyice çırpıcımız ile çırpıyoruz. Köpürene kadar çırpacağız. Evet, çırpıcımız ile çırptık. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı nişasta dökeceğiz. Burada benim hazırlamışım daha önce. iki yemek kaşığı nişastayı döktüm. bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilyamız var. Onları da ilave ediyorum. üç fincan da un ilave edeceğiz. Ve çırpmaya devam edeceğiz. Evet, çırpıcımız ile yine çırpmaya devam ediyoruz. Tüm malzemeleri birbirine karıştırdık. Şöyle iyice çırpalım. Evet, çırpma işlemimiz sona erdi. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Fırınım kızıyor. Evet, çırpmış olduğumuz karışımı şöyle yağlanmış bir fırın tepsisine döküyorum. Margarin ile yağladım dibini ve üzerine döküyorum. Yağlı kağıdım bittiği için bu şekilde hazırlıyorum. Ama evinizde yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıt serin, çok daha kolaylıkla tabii ki çıkarabileceksiniz. Bu şekilde de olacaktır. Hiçbir sorun yok. Şöyle iyice temizleyelim, çıkaralım hamuru. Ziyan olmasın.
Porsiyonluk rulo pasta muhteşem oluyor. Yumuşacık keki ile, içinde narlı krem şantisiyle inanın çok lezzetli oluyor. Evet, her yerine şöyle aynı eşit miktarda olsun diye düzlüyorum. Bir spatula ile düzeltiyorum. Ve pişmek üzere fırına vereceğim. Evet, pişmek üzere fırına verdik. Şimdi ne yapacağız? Bir bardak artı çok az fazlası narım var benim. Bunları blender ile iyice çırpacağım. Suyunu çıkaracağım. Blenderınız yoksa elinizle de sıkabilirsiniz. Suyunu çıkarabilirsiniz. Evet, şöyle kabımın içine suyu süzüyorum. Çöp kaçmasın. Derin bir kap içine üç paket krem şantiyi boşaltıyorum. Üzerinde yazan ölçüler ile süt koyacağız. Süt sütü biraz eksik koyacağız. Ne kadar? Nar suyu kadar eksik koyacağız. üç paket krem şantiyi döktüm. Şimdi nar suyunu döküyorum. Bir su bardağı dolmaya yakın, tam dolmadı. Döküyorum ve kalan ölçülerini süt ile tamamlıyorum. Evet, iki buçuk bardağa yakın süt koymuş oldum. Biraz da nar suyumuz vardı. Hepsini birlikte çırpıcım ile çırpıyorum. İç malzemesini hazırlıyoruz. üç paket krem şanti gidiyor. İyice koyu bir kıvam olana kadar çırpacağız. Çok az biraz daha nar suyu döktüm. Azıcık rengi daha pembemsi olsun diye. Şöyle onu da karıştırıyorum. Ve buzdolabına koyacağım donması için. Kekimiz pişip soğuyana kadar buzdolabında bu duracak. Evet, kekimizi fırından çıkardık. on beş dakika gibi bir zaman içinde çabucak pişti, ince olduğu için. Şöyle porsiyonluk halinde keki doğruyorum.
Dilim dilim dilimledik. Toplamda on kişilik çıktı. Şimdi alt üst getiriyorum ki alt tarafına, alt kısmına sıkacağım krem şantiyi. Her bir parçayı ters çeviriyorum. Çok değişik, çok harika bir tarif bu. Başka yerde bulamazsınız bu tarifi. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Krem şantinin içine biraz da nar taneleri atıyoruz. Daha da lezzetlensin diye. Sıkma poşetin içine şimdi dolduracağım. Evet, rulo pastanın üzerine şöyle sıkacağız. Ucuna uç takmadım çünkü taneli olduğu için çıkmaz. Uçsuzdur şu anda sıkma poşeti. Bu şekilde dilimlemiş olduğum rulo pastanın üzerine sıkıyorum. Bolcana gelecek şekilde. Evet, sıktık. Şimdi ne yapıyoruz? Şu şekilde uç kısımlarını ucuna değdiriyoruz. Bu şekilde bırakacağız. Bu şekilde hepsini kapatacağım. Çok fazla sıkı kapatmıyoruz. Uçlarını hemen değdiriyoruz birbirine. Bu şekilde kapanmış olacak. Çocuklarınıza bu pastayı hazırlayabilirsiniz. İnanın çok sevecekler. Evet, gördüğünüz gibi kapattık. Şimdi ne yapıyoruz? Ayrıyeten bir poşet krem şanti yine çırptım. Onu da üzerine şöyle hepsinin üzerine sürüyorum. üç paket içine bu şekilde üzerlerine iyice sürüyoruz. Şöyle fırçayla da şekil veriyorum. Bakın. Tırtıklı tırtıklı birer biraz şekil veriyorum.
Muhteşem oldu. iki üç saat bekletip tüketebilirsiniz. Tabii çocuklarınızdan durabilirseniz, duramazsanız hemen tüketin. Üzerlerine de nar sepeliyorum. Biraz nar. Evet, tane nar. Bakın muhteşem oldu. İnanın tadına doyum, doyamayacaksınız. Şu anda porsiyonluk rulo pastamız hazır olmuş oldu. Narlı olarak hazırladım. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Abone olun ki en yeni tarifleri ilk siz izleyin. Kanalımızın web sitesi açılmıştır. Nefis lezzetli tarifler nokta com diyerek yazarsanız web sitemize yazılı olarak tariflere ulaşabilirsiniz. Bakın muhteşem oldu. Tabakları çıkaracağım şimdi ben servis tabaklarına. Muhteşem gözüküyor. Hemen denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şöyle bakın sizlere kesip gösterelim. Muhteşem.